Herkese mutlu günler sevgili Samsun Canlı Haber T V izleyicileri. Yine Nuri Asan tesislerindeyiz ve e, takımın yıldız isimlerinden diyebileceğimiz Fofana bizlerle birlikte. Öncelikle ona hoş geldin demek istiyoruz.
First of all, welcome.
Thank you, thank you.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. E, maçlara geçeceğiz tabii ki, değerlendirmeler de yapacağız. on iki maçımız kaldı ama taraftarı söylemek istiyorum. Çünkü taraftar onu havaalanında meşalelerle karşılamıştı. Biz de oradaydık. Ve yine, e, kaç hafta geçmesine rağmen taraftarımız hala sevgisini yitirmedi ve, e, sürekli kendisini destekliyor. Bununla ilgili ilk başta neler söylemek istersin?
Of course, we will speak about the matches because we still have twelve matches to play. But uh, first of all, I want to speak about the fans because since the first day you came here, even they came to the uh, airport to welcome you. You know, since then, uh, you became one of the loved, uh, one of the most loved players You know, in Samsun. What can you say about this to the fans, about the fans?
<clears throat> Firstly, uh, I want to say thank you for them. You know, since the first day I come, they, they go to meet him, meet me in airport.
Öncelikle teşekkürlerimi belirtmek istiyorum. Geldiğim ilk günden beri bana hep destek oldular. Ee, Samsun'a geldiğimde de havalimanına gelip beni karşılamışlardı.
Uh, before I co- before I come to, to before I come to Samsun also, I spoke uh, to president. He said we have uh, good fans, they like football, and the club is big club and many good uh, story.
Ee, Samsunspor'a gelmeden önce e, başkanımızla konuşmuştum ve çok güzel bir, çok iyi bir taraftarımız olduğunu söylemişti. Tarihi olan bir kulüp olduğunu ve e, şehrin, şehirden de bahsedip kulüp hakkında bana çok güzel şeyler söylemişti.
Yeah, and that way, when when we play, we try to give us uh, the best. You know, in football, it's not easy. Sometimes it can be hard. Some, sometimes it can be easy.
Bu sebepten dolayı biz de oynarken her zaman yüzde yüzümüzü vermeye çalışıyoruz sahada. Bazen kolay olmayabiliyor, bazen zor olabiliyor. Ama her zaman yüzde yüzümüzü vermeye çalışıyoruz.
Uh, but we have to we have to say they have to support us. We know it's not easy. Even the bad period, they have to support us because we need them support, and together we can make something good. If
Ee, Bu sebepten dolayı bizi iyi olsun kötü olsun, çünkü kesinlikle futbolun kolay olmadığını biliyoruz. Onlar da bunun farkındadır. Sadece iyi zamanlarda değil, kötü zamanlarımızda da bizi desteklemeye devam etmelerini istiyoruz.
Peki şunu soracağım. Geldiği günden itibaren performansında bir artış oldu, yükseliş oldu. Bununla ilgili neler söylemek
Uh, since the first day you came, you know, your performance is going up, is increasing. What can you say about your performance?
Yeah, but in the pitch, uh, what I say, football personal is uh, performance is not alone. We make it together with the team. But every game, I try to give my best. You know, what I say before I say is not it's, it's not easy sometimes. But every time when I'm the pitch, I start to be relaxed and give my best. Me and my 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 teammate, eh, and every game we try to do, we try to give us best, and we see what God will give us.
Sahada olduğum sürece kesinlikle e, bireysel başarının önemli olmadığını, kesinlikle takım olarak başarının e, önemli olduğunu söylüyorum. Ve buna inanıyorum. Ben de buna göre e, oynamaya çalışıyorum. Ama daha önce dediğim gibi kesinlikle futbol kolay değil. Biz de e, gerek zor olsun gerek kolay olsun maçlardan bahsediyorum. Her zaman e, elimizden gelenin her zaman en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Ee, bir gün önce Kaptan Yasin Öztekin bir televizyon programına katılmıştı ve Fofana ile ilgili de bazı açıklamalarda bulundu.
Hı hı.
Ee, Fofana sağ olsun e, gol performansında en büyük etkilerden bir tanesiydi demişti. Ee, ve gerçekten de çok başarılı. Takım olarak da biz ona sahip çıkıyoruz. O da kendini veriyor maçlara demişti. Bununla ilgili
First of all, Yasin spoke to one T V channel yesterday, and he spoke also about you. He said that Fofana is like he's doing amazing things, and we are trying to own him, support him, and he's also supporting us, and we are uh, we are becoming all together united. What can you say about these comments?
Yeah, I have to say thank you to him. And what he say, you know, we do. I say to him also, I say we do it together. In football, you have ele- more than eleven, uh, eleven t- uh, players. You have eleven first start, and after the fans come after, you know, and the fans, Ojam, everyone together. If we are good together, they will speak about everyone. I can take one example against Denizli last week. When we win, everyone happy because everyone play good. You know, many persons score. Me, Tommy, Yasin, uh, many people, Sona make assists, I make assists, Talo make assists. This is football. Together we make good, but alone is difficult.
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Güzel sözleri sebebiyle Yasin'e teşekkür etmek istiyorum. Ama dediğim gibi futbol bireysel değil, takım oyunu. Ee, biz de elimizden gelenin her zaman en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Denizlispor buna çok güzel bir örnekti mesela. Gerek e, sahada on bir kişi vardı, herkes çok iyi oynadı. Gerek taraftarımız, gerek hocamız, bütün camia e, güzel oynadığımızda herkes çok mutlu oldu ve güzel de bir sonuç aldık. Ama dediğim gibi her zaman takım olmak önemli.
<laughs>
E, zaten dediğimiz gibi takımda o dostluk, o kardeşlik, o abilik var.
As we said, also there is a friendship, you know, brotherhood in the team.
In the team, <laughs> I have I have too much I have too much brother in the team.
Takımda bir sürü kardeş diyebileceğim takım arkadaşlarım var.
Too, too much, too much. But uh, people they are nice. Play also they are they are very good. So it's not a we now we are like a family. Even sometimes when your friend do something bad, it's too hard to to say to him because we are like family. You don't want to say bad word, bad word to someone. And I like it. I like how we we live now. And in the in the field, in the pitch, everyone see this because we are good. We are good. We are good.
Takımda takımda çok güzel bir arkadaşlık var. Hatta bir e, aile olduğumuzu söyleyebilirim.
Afiyet olsun. Oh, teşekkürler kapiten. <laughs>
Takımda çok güzel bir arkadaşlık, çok güzel bir ortam var. Hatta aile olduğumuzu söyleyebilirim.
Sağ ol.
Bazen antrenmanlarda mesela bazı pozisyonlarda e, birbirimize kızdığımız oluyor. Kızdığımız esnada bile kötü söz söyleyemiyoruz birbirimize. Çünkü e, çok güzel bir arkadaşlık ve dostluk var. Bu sebepten dolayı kendimizi tutup antrenmana devam ettiğimiz oluyor.
on iki maçımız kaldı artık. Ee, önemli de karşılaşmalar hepsi baktığımızda. Hedefi nedir?
We have twelve matches more to play and uh, all of them they will be very important matches, you know. What can you say about this and as a goal?
Yes, about the twelve uh, last game, we say we will take week by week. But everyone know now in this situation, we have to go one hundred percent in every game because
Öncelikle tabii ki de dediğiniz doğru, on iki maç kaldı ve her maçın önemi çok büyük. Ee, ama bizim kesinlikle maç maç gitmemiz gerekiyor ve herkesin yüzde yüzünü vererek gitmesi gerekiyor.
Uh, but I said this to the coach two, two days ago. I say now everything will wait for us because if you ask them, they will say, oh, Samsunspor, they can do nothing. But we, this is very good challenge for us, for, for everyone, fans, players. We have to play very, very, very important and difficult twelve game. I think in my think every week if we play how we play against Denizli, inshallah God will help us.
Hocamızla da konuşmuştum zaten bu durumu. Kesinlikle her şeyin olabileceği maçlara giriyoruz ve o maçlar birbirinden önemli maçlar olacak. Ama Denizlispor'a karşı oynadığımız gibi oynarsak inşallah Allah'ın da yardımıyla kesinlikle istedi istediğimizi alıp Süper Lig'e çıkacağız.
Son olarak Mesajını.
As the last question, what's your message to the fans?
I want to the I want to say to Samsun fans, we know it's not easy. You know, I know for them it's difficult, especially when we don't win the game. But
Taraftarımıza şunu söylemek istiyorum. Tabii ki de kolay olmadığını, onların da bunun farkında olduklarını biliyorum. Özellikle maçı kazanmadığımızda, maçı kazanmadığımızda onlar için bu durumun zor olduğunu biliyorum.
but they have to support us because how, how they come against Denizli, if they come like this every game, if they come more like this, we will get more motivation because we know they support us in the good or bad periods. If we like this, we have more power to fight, to fight, and we need them. We need them more, more, more now because the last game we play at home, it will be, it will be very, very important and difficult game. But if they come, they will support us and we will do all, all, all the best to make them happy. But together we can make it, inshallah.
Denizlispor karşılaşmasında olduğu gibi hatta e, bundan sonraki maçlarda kesinlikle daha fazla gelmelerini isteyeceğim kendilerinden. Gelmeleri durumunda e, kesinlikle zor olacak olan maçlarda bile elimizden geleni yapıp onların desteği ve yardımıyla galip geleceğimizden eminim.
Son olarak Türkçe bir mesaj istiyorum.
What's your Turkish message to the fans in Turkish?
Kısa.
Short.
Uh, but I want, yeah, but I, I, I love you and seve, seve,
I love you, you know, uh, come to support us. Seni sevi sizi seviyorum.
se, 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 sizi seviyorum.
Sizi sizi. Desteklemeye devam.
Uh, no.
Desteklemeye devam. Bizi destekleyin.
Bro, you might, you are my teacher. You have to make easily. Easy.
Bizi seviyor.
Sizi seviyorum.
Bizi destekleyin.
Okay.
Bizi, bizi destekleyin.
I will say sizi seviyorum Samsun fans. Together we'll make it.
Yeah.
English and Turkish, you know.
Yeah. Tamam. So what's your message in Turkish to the fans?
And my message is sizi seviyorum Samsun fans. Together we'll make it, inshallah.
İnşallah hep birlikte başaracağız.
İnşallah.
Teşekkürler.